Erkeğin adı yok, milletin tadı yok, aklımın eresi yok. Baş tacımız kadınlarımız, kız babası olup da kızlarını prenses görmeyen yok. İşte asıl mesele bu bir proje, bitirip erkekliğimizi olacağız ihtiyaç fazlası. Kadının adı yok dedi Duygu Asena. Saygı duyduk hep ona. Baş kaldırıştı kadınlar adına. Yaşandı geçti o yıllar. Alındı çok yollar. Farkında olmayan beyler. Üzerinize oyun var. Oyun var. Bir baktık ki üçümüzden biri boşanmış. Biri ayrı yaşar sadece, biri evli, millet bu hale gelmiş, kibrit suyu dökülmüş ailelere. Çocuklar karıştırır oldu artık. Hangisi baba? Annem kim? Yazık ki yazık, bu işin uygulayıcısı kırılası elleriniz. Hangi elinizle attınız imzaları? Boşarken onca aileyi. Aklınız nerede? E-cüzdanınız doldu. Artı puanlarınıza sistemde. Her verdiğiniz kararda küresel çeteden aldınız alkışınızı. Anayasanın kırk birinci maddesi aile milletin temel direği. Fakat görüyoruz ki sizde bir heves, bir heves. Karar vermişsiniz aileleri bitirmeye. Dedim ya, maalesef, mateessüf erkeğin adı yok, milletin tadı yok, aklımın alası yok. Maalesef, mateessüf erkeğin adı yok, milletin tadı yok, aklımın alası yok.